Değerli dostlarım, herkese selamlar olsun. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Bu videomuzda Polis Akademisi tarafından gelen duyuruyu size açıklamış olacağım. Artık nihayetinde 27. dönem POMEM'le ilgili spor parkur tarihlerinin sınavları açıklanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kimisi hocam birazcık daha geç açıklansa bizler için daha iyi olur, spora tam olarak çalışamadık. Kimisi çok sabırsızlandı, nihayetinde artık gelmesini istiyorlardı ki geldi artık. Bundan sonraki süreçte artık 3-4 günlük bir süreciniz var diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şu an site çok yoğun olduğu için kim hangi tarihlerde girecek, en sonki tarih ne zaman net bir şey bilmiyoruz şu an için. Site normale döndüğü takdirde bu kanaldan size aktarmış olacağım diğer detayları da. Artık ondan sonraki süreçte sözlü mülakat aşaması başlamış olacak. Spor mülakatı ayrı, sözlü mülakatlar da ayrı yapılmış olacaktır. Yani söylenen şeylere göre şu an bir siteye giremediğimiz için, site çöktüğü için bilgi alamıyoruz, bilgiye erişemiyoruz. Muhtemelen birkaç saat sonrasında detaylı bilgiye sahip olup sizlere aktarmış olacağız arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlarım. Bundan sonraki süreçte artık spor mülakatınızı iyi geçirdiğiniz takdirde sözlü mülakat çalışmalarımız başlamış olacak. Sizlere sürecin en başından en sonuna kadar sürekli tam destek vermeye gayret göstermiş oldum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden, çalışmalardan, sözlü mülakatlardan haberdar kalmayı unutmayın. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.